Günaydın, dokuz Mayıs Salı sabah saatleri itibariyle Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıkla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden görebileceği gibi şu saatlerde Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve İç Anadolu'nun doğusunda yer yer sıcaklıkların beş derecenin altında seyrettiğini söyleyebilirim. Bu saatlerde Ankara sekiz, İstanbul on iki, İzmir on üç derece. Öğle saatlerine geldiğimizde ülke genelinde sıcaklıklarda birkaç derecelik artış bekleniyor. Öğle saatlerinde Ankara'nın on altı, İstanbul'un on üç, İzmir'in yirmi bir derece olacağı tahmin ediliyor. Ege kıyılarında Aydın, Muğla, İzmir civarında, Akdeniz'de Antalya ve Adana'da, Güneydoğu Anadolu'da Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Gaziantep ve Diyarbakır çevresinde sıcaklıkların öğle saatlerinde yirmi derecenin üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor. Bir de yağış durumuna bakalım. Sabah saatleri itibariyle ülkenin genelini yağışsız bir gün bekliyor diyebilirim. Öğle saatlerine geldiğimizde Doğu Anadolu'da yer yer, e, yağışların etkisini göstermesi mümkün. İlerleyen saatlerde güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere